Bugün sizlerle toplama işleminde ve çıkarma işleminde verilmeyen sayıyı nasıl bulacağız onu işleyeceğiz. Hadi yaklaş bakalım. Şimdi öncelikle şunu unutmayalım. Toplama işleminde her zaman en büyük olan sayı toplamdır. Yani beş ile ikiyi topladığımda yedi yapar. Burada en büyük sayı her zaman en alttaki toplamdır. Çıkarma işleminde ise diyelim ki sekizden üçü çıkaracağız. beş kaldı. Burada ise en büyük sayı her zaman yukarıdaki eksilendir. En büyük sayı budur. Burada da en büyük sayı. Şimdi en önemli taktiğimize geçiyoruz. Bakalım burada taktikte ne yazmışız? Toplama veya çıkarma işleminde verilmeyen sayı en büyük sayı ise her zaman toplama yapıyoruz. Niye? Çünkü en büyük sayıyı bulmamız için toplama yapmamız lazım. Ama verilmeyen sayı en büyük değil diğer sayılarsa o zaman çıkarma yapmamız lazım. Çünkü sayının o büyük olan sayıdan daha küçük olması lazım. Şimdi örneklerine bakalım. Gel bakalım buraya. Diyelim ki elimizde yirmi dört ile bir sayıyı toplamışız. altmış beş yapmış. Şimdi burada verilmeyen sayı hangisi? Ortadaki sayı. Peki en büyük sayı hangisi? Toplama işleminde en büyük sayı hangisiydi çocuklar? Her zaman en alttaki toplamdı.
Sekiz.
En büyük sayı bu. Bize verilmiş mi? Verilmiş. O zaman en büyük sayı buradaysa biz ne işlemi yapmamız lazım?
Toplama.
Çıkarma yapmamız lazım. Toplama yaparsak bu sayıdan daha büyük sayı elde ederiz. O yüzden çıkarma işlemi yapıyorum. altmış beşten yirmi dördü çıkardık. Burası kaçmış?
Kırk bir.
kırk bir. Toplama işleminde verilmeyen sayı ortadaki en büyük sayı bize verildiğine göre biz ne yaptık? Çıkarma işlemi yaptık. Peki çıkarma işleminde olsaydı ne yapacaktık? Bakalım. Diyelim ki elli altıdan bir sayı çıktı. Kalan da on iki oldu. Şimdi çıkarma işleminde her zaman en büyük sayı hangisidir?
En üstteki.
En üstteki. Peki bu bize verilmiş mi?
Evet.
Verilmiş. O zaman biz bunları toplarsak bundan daha büyük sayı elde ederiz değil mi?
Evet.
Toplama yapabilir miyiz o zaman?
Evet.
Toplama yaparsak daha büyük sayı olur. Toplama yapabilir miyiz? Hayır. O zaman ne işlemi yapmamız gerekiyor?
Hayır.
Çıkarma işlemi yapmamız gerekiyor.
Çıkarma işlemi.
Çıkardık. Cevabımız neymiş?
Kırk dört.
kırk dört.
Kırk dört.
Ama bize eksilen sayı verilmese, diyelim ki buradan yirmi dördü çıkardık. Kaç kaldı? yirmi üç kaldı. Şimdi burada en büyük